Baba alkış yap. Babası alkış yap. Hadi hadi baba alkış yap. <laughs> Beğenmedi benim oğlum bunu. Dur anne açsın tamam. Oğluma güzel bir tane açayım. Hangisi? Ha tamam tamam tamam. Ha bu bizim sanatçımız ya. Bu bizim sanatçımız. Bak şimdi.
Neden mi probiyotikli Activia? Çünkü
Tamam anne aç o reklamı geçelim.
%70'i bağırsaklarda. Milyarlarca doğal probiyotikli Activia ile bağışıklığını destekle.
Tamam.
Şimdi nereye açalım aşkım?
Annem reklam giriyor. Ben ne yapayım? Tamam bir, iki, üç. Bu bizim sanatçımız. Baba alkışla, babası alkışla. Daha yüksek hadi. Tek, tek, tek. Hadi. O amca evet. Hadi. Dans, dans, dans hadi. Tek, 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 tek. Hadi halay hadi hadi. <laughs> Ya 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 Miran Paşa. Ana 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 ana.
Sevdim kızı Hüseyin bana. Ana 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 hayranım sana. Sevdim kızı Hüseyin bana. Halı yara değme değme, vay ben ölüm ona değme. Kanım Değme değme, yandım canım cana değme.
Baba.
Baba. Baba.
Yare yare yar yare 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 yar yare.